Miyim?
Sen her zaman iyisin Serdar. Brolar, yayına hoş geldiniz. Serdar'ın iyi olduğu bilgisiyle beraber <laughs> Revolution'ı buradan başlatacağız.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet, asit görevlerinde bir sonraki görevdeyiz. Alıyorum görevi kanka.
Allah alışın kuvvetli olsun.
Tövbe estağfurullah.
Görevi lan.
<laughs>
Şimdi bu görevi yaparken çok dikkatli izlenmesi gerekiyor. Neyse ben anlatmayayım da zamanı gelince söyleyeceğim ama. Şuraya odaklanın diye.
Invite attım.
Gel gel.
Niye gizem yapıyorsun, anlatmıyorsun?
Ya şimdi bir yerleri basacağız. Bu Humane Labs var yani. Orayı basacağız. Ondan sonra bunun bir tane özel kamyonu var. Bizim Asit Lab'ımız olacak olan. Onu falan çalacağız. Böyle uzaylı yumurtası falan göreceğiz. Çok garip güzel bir görev yani. Ama zırhlı aracımız olsaydı daha iyi olurdu yani.
Yola çıkalım, çağırırım ben benim APC'yi.
Tamam.
All right, shopping trip. Get your coupons out and head over to Humane Labs. With those peace and love losers gone, we are on track to take over the whole industry. But we might need a few professional grade precursor chemicals for the old lab setup. What's a precursor chemical, Dex? Oh, great question, Fresh Meat. I got no freaking idea. But I'm gonna hand you over to my personal physician for the nerd stuff. Lab Rat! Get over here and tell Fresh Meat what a precursor chemical is. Hey, this thing on? Okay, my friend, precursor chemicals. The building blocks. I'm gonna spare you the lecture on organic chem and just say acid's not meth, you know what I mean? You need more than a grocery store to make the magic happen. Most of the chems are pretty rare and they're on the government's blacklist. You can't buy them without the DEA looking over your shoulder.
Bak bak adam ne diyor bak kimlerle çalışıyoruz bak.
So, you gotta steal them. That's right. And when it comes to high-quality, federally prohibited chemicals, Humane Labs is the only store in town.
Government diyor, DEA diyor.
Now, you're the kind of person with some hacking tools, right? Once you get through the door, we're gonna need some kind of intel on their inventory. Send a pic to Lab Rat, and we take it from there.
Biz de McDonald's'ın palyaçoları gibi olmuşuz.
O kadar çirkin değiliz ya. Gerçi McDonald's'ın ilk palyaçoları daha korkunç.
McRonald mıydı? Neydi onun adı? Ronald'tı galiba.
Ya o hala McDonald's da ilk olan Ronald'lar bayağı şey böyle korkunç.
Evet, şuradan bir yolu kısaltmaca yapayım ben.
Acaba RPG mi alsaydık önce?
Ben yolu kısalttım, kısaltacağım kadar da şurada alalım. Bundan sonrası zaten tek yön. Ben arabayı saklıyorum, buraya geliyorum.
Eyvallah.
Şimdi APC aslında bize
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
ikinci şeyde görevde çok lazım olacak.
Abi bir şey söyleyeceğim. Görevler yüzünden mi yok oluyor? Araba yok oldu gene.
Olabilir. Şöyle bir şey var. Belki bizim o araçla bu görevi yapmamızı istemiyor olabilir. Çünkü dediğim gibi görevde bayağı bir ateş alacağız.
Evet o zaman.
Bayağı mücadele edeceğiz.
It's on the way. All right, I'll get back to work.
Peki o zaman.
O yüzden dur bakayım ben çağırabiliyor muyum? Bir dakika. O teori doğrulamak için.
Ama seninkisi de silahlı araç.
Tamam işte ben de onu diyorum. Benimki de çağıramıyorsam eğer. Evet çağıramıyorum. O araç çünkü direkt %100 koruma sağladığı için bizim bol mermi yememiz gerekiyor. Onun yerine ben gene şeyi çağırıyorum.
Tatsızmış.
Demin o ne ya? Bir dakika dur, korna duyuyorum sadece dur. Ne bileyim. Aga bu ne? Bununla olmaz o iş.
Her türlü kaçarız.
Kaçarız da lastiklerini patlayan lastik yaptın mı?
Yok patlamıyor bu.
Şey patlamıyor. Şey, patlamayan lastik.
Patlamıyor bu.
Lan dilim sıçtı be.
Tabii tabii. Full oğlum bu.
Yok hacı, bize silahlı bir şey lazım. Gel babuş. Bizim sadık yarimiz bu.
<laughs>
Dediğim gibi APC'yi özellikle gizliyor demek ki bu görevde kullandırtmıyor.
Evet. Evet.
Çünkü 2 dakikada yapar çıkarsın yoksa. Şimdi şu gideceğimiz yer değil de buradan bir bilgi alacağız. Ondan sonra bir demir yolunu basmaya gideceğiz. Orada APC direkt yani hile, görevin şeyine aykırı. Yağmur gibi geliyor adamlar.
Once you're at Humane Labs, hack your way
Yani onu
Dur.
in.
engelleyen bunu da engellerdi ama.
Needless to say, the shady as shit state-funded biological research lab is well guarded.
Dur. Dur tarama dur.
Stay low if you can.
Aga tarama bir dakika dur, ben bunu halledeceğim sessizce.
<laughs> Tamam.
Ne kadar az uğraşsak o kadar iyidir.
Headshot mı attın?
Tabii ki de. Direkt alnının çatağına çaktım ben.
Maşallah.
Evet Allah. Bir dakika.
Parasını mı alacaksın?
Burada yok ya.
<laughs>
Kamera var şurada. Aga benim paraya ihtiyacım olabilir mi sence ya? Yani 32 milyon parası olan birinden bahsediyorsun.
Kardeş o zaman ben alsam parasını.
Ha, 20-30 dolara da tamah etmez benim arkadaşım. Bunu sessizce yapabileceğiz mi ya?
<laughs> Kardeş 20-30 dolar diyorsun da çarp 2 ile bir de 0 ekle güzel para oluyor.
<laughs> Şimdi ben bunu buraya yerleştireyim.
Maşallah.
Bu bizim kaçış aracımız.
Maşallah.
Gel, çatışma başlıyor şimdi.
Sessiz mi? Aha alarm.
Sesli. Hareket eden her şeyi, herkesi vuracağız.
Ay en sevdiğim. <laughs>
Hatta ben direkt makinalı tüfeği alayım ya.
O zaman uzay sabancası alayım ben de.
Dikkat et, orada kafamıza inebilir bir şeyler. Arkanı kolluyorum.
Allah razı olsun.
İlerleyelim. Gel bu yana.
Anam. Oo 32 dolar. Oo 42 dolar.
Sen beni koru, ben hack yapacağım.
Tamam.
Diyorsan sen yap.
Yap yap halletsen.
Tamamdır gel.
Oo.
Kırarım kapıları. Dikkat et, atlama hemen atlama.
You in? Cool, just remember the plan.
Arkamızdan da gelecekler.
Find some intel on their stock and send it to us.
Gel gel yanıma gel gel. Efekan. Ölürsün orada.
Çatışıyorduk ya.
Tamam önce burayı temizleyelim.
Burası zaten kör bir nokta. Burada birkaç adam vurduk mu? Ondan sonra geri döneceğiz. Adam ölmedi. Öldü mü? Tamamdır, geri gidelim. Yoksa buradan kötü arkalıyorlar. Direkt hemen
He.
indiriyorlar.
Tekrar spawn olmayacak mı?
Yok. Şimdi öndekiler var sadece. Sen temizledin galiba burayı, değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi şurada bir takım kasalar var. Bunları açıp bir şeyler alacağız. Hala temizlemiştin. Adam var orada.
Sonra çağırdın. O artık oradakini görmemişim. Ne yapayım?
Aa, tamam o zaman.
Ha, burada kağıt var.
Al onu. O levye var orada. Yoksa levyeyi de al.
Dur, bu ne? Ha.
Al onu.
Alamadım ya la bir. Ha, fotoğraf çek diyor la.
Fotoğrafını çek.
Tamam.
Tamam, şimdi şu kasaların bazılarını açacağız.
Jackpot. There's a bunch of the chemicals he needs all crated up. Grab them.
Tamam.
Şu büyük kasalar var ya, sandık gibi olan.
He.
Onları açıp böyle bir klorak gibi bir şey alıyorsun içlerinde.
Hadi bakalım.
Ben bir tane aldım.
Tamam, bir tane de ben aldım.
Okay, screw the jackpot.
Burada yok.
Found the mother lode.
Şu ortadakini aç. Ortadakine bak.
Pure precursor chemicals heading
Arkanda. Ön, solunda. Ha orada.
Ha.
south on a train, along with this pretty rad-looking truck. Keep grabbing what you can. I gotta come up with a new plan.
Tamam, bir tane de burada.
Neresi açmadın sen? Bu açık. Bu açık. Bir tane daha lazım.
Burada cep telefonu var.
Onu alamıyorsun. Ha, şurada var lan bir tane bak. Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hazırlan.
Attention, team! We have a new plan.
I am ready.
We're gonna stop that train right now. And by stop, I mean we're Gonna cause a massive fucking crash. I'm sending you the location for the switching station. Get there as fast as you can.
Aa!
Geliyorlar.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Tren geliyor çabuk.
Lan nereye gidiyorsun?
Tren
Allah'ım
We're only gonna have one
lan.
nereye bindi ya?
shot at this.
Dur atladım. Aa!
Beat the train to the switching station and pull the lever. That'll switch it over to another track.
Tamam devam. Koş.
Boom! Spoils and wreckage!
Şimdi tren raylarını değiştireceğiz. Trene kaza yaptıracağız.
Maşallah.
Ondan sonra trenin nevalesine soyacağız. Bu arada sen istersen işi sen yap, ben makine tüfekte kalayım ya da sen makine tüfekte beni koru. Ben diğer konteynerleri kırayım. Büyük konteynerleri kıracağız.
Tamam oraya gidince hallederiz.
Choo-choo! This bitch is going fast!
Geliyor ha.
Bak biliyorum.
Bu arada buradaki şeyin içinde gizli bebek var. Almadıysan bilgin olsun.
Neyin içinde?
Bu binanın içinde o topladığın itemlar vardı ya.
Ha.
Onlardan var.
Bastım.
Evet gördüm.
Şu an raylar değişti. Şimdi bu arkadaşlar kaza yapacak işte. Çok şeytani baktık ha, gördün mü?
Evet fark ettim.
Şimdi gidelim. Aha kaza oldu.
Aha. Aha kafası yarıldı.
Gel gel arkaya spawn oldu.
Fuck yes, you did it! Okay, first things first.
Aha, benimki de oraya gitmiş.
You're gonna need some tools to open the shipping containers.
<laughs>
You're right by a quarry, right? They gotta have something there.
Lan niye oraya biniyorsun?
Find it, then get over to that crash site and loot your little head out before the guys with guns show up.
Devam. Ben de seni fark you.
Şimdi şuradan bir takım taklavat alacağız. Tara şunları da. Şurada. Arkadakileri de tarasak.
Arkada.
Ne bileyim, haritada birilerini gördüm de.
Ha.
Tamamdır. Testereyi de aldık. Şimdi gidiyoruz göreve. Şey gibi ya, sanki nalburdan tornavida alıyorsun.
<laughs>
Koskoca soygun yapıyorsun.
Bir tornavidamız bile yok.
Takım taklavatan hazır değil.
<laughs>
Hiç. Birilerinin daha böyle plansız programsız iş yapıyorlardı ya. Şeyde Efe Aydal'ın deyişiyle Mozambik'te.
Helikopter var solda. Duruyorum. Helikopteri daha iyi vurmak için duruyorum. Helikopter düşüyor.
Durma durma. Bak gerek yok. Durmadan da vurulabiliyor.
Arkadaşları da vur. Allah'ına kavuştu onlara da. Kimyasaldan uzak durmamız lazım bu arada.
As soon as you're there, start cracking shit open.
Ben seni şuraya yerleştireyim şu şekilde, bir dakika.
We need. Go, go, go!
Sık arkadaşlar.
You know, I'm looking at this manifest and I'm kinda impressed at how many
Şimdi tam şurada bırakacağım seni.
He.
Ya da ben geçeyim makine.
biohazards they managed to get onto one train.
Şu konteynerleri açmak lazım.
Don't stand in anywhere
Açalım. Gel beraber açalım.
Sen mi yapacaksın, ben mi yapacağım?
long, okay? Might burn off your
Yok, birimizin silahta kalması lazım. Tamam, ben kalıyorum.
Neresini açacağız anladım mı? Anlamadım ki.
Git o kırmızı konteynerlerin oraya, görürsün. Lan buraya geri dön, geri dön, geri dön. Geri dön, solda solda.
Ha.
Konteynerler. Aç onlar. O aksiyonu sen yaşa.
Kedi gibi.
Orada bir şey yoksa arkadakine git. Bütün konteynerleri sırayla açacağız böyle.
Meow. <laughs>
Bak çirkin bir kedi olurdu ha.
Aha. Tamam. Şimdi bunun gibi
Şimdi ilerle bir son. Lan beni götürsene. Araçla gitsene oraya şimdi. Sıkışacaksın orada.
sıkışmaz sıkışmaz. Miau. <laughs> Aa ulan.
Lan. Lan Efekan. İlerledin deli gibi oraya. Tamam, aldıysan ilerle bir sonrakine.
Alıyorum alıyorum. Bu boş çıktı.
Uzaylı yumurtası falan da çıkıyor bazılarında. Ha. Mis mis. Lan beni vurma.
Yok.
Tam öldü o.
Anam Allah! Helikopter!
Hadi canım, ne diyorsun? Eğer benim arkadaşım beni getirseydi zamanında buraya, aracı çekmeyle uğraşmayacaktım.
Canım sen de yani bu zamanda kimse tek iş yapmıyor. Herkes multipurpose.
Sen ilerlediğin zaman bir sonraki vagonu, lokomotifi beni de ilerlet.
Aa. Ha.
Bak şu işaretlediğim yere ilerle. Şu tepede bırak beni. Hayır, oraya kadar sokma beni. Tamam dur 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 dur. Tamam. Ben seni buradan daha rahat korurum şimdi.
Herif yanmışlar arabanın içinde.
Yananı görür Allah.
Miau. <laughs> Evet, son parçayı da aldık hacı abi.
Çirkin bir kedisi. Asıl alacağımız son vagonda.
After you get all the chemicals, grab that truck thing on there too. The blueprints look insane. I love it. Do you see what I see? Because I see a drug
Oo.
İşte dur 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 dur.
lab on wheels.
Çok geçtim.
Nice.
Dur lan dur. Görmüyor musun? Soldakini alacağım.
Çok tatlıymış. Yalnız paramparça olmuş tren bu bunun üstünde böyle sağlam duruyor ya, bravo.
Allah'ın hikmeti kardeş. Ne diyeceğim?
Devrilmemiş bile.
Helal mal işte.
<laughs>
Oh, this is gonna be fucking awesome!
Eğer ona bir şey olsaydı görev iptal olurdu.
Anam, anam, anam.
Right back to the freak shop.
La ben mi yapsaydım acaba? Oradan bulursun yolu ya. Düz devam et.
Dönse.
Ha, dümdüz çık oradan. Aynen dümdüz dümdüz dümdüz. Tepeye de tırman oradan. Sağlı gel, sağlı gel.
Dönmüyor kodum.
Aynen sola dön git oradan yapıştır.
Bakar mısın?
Arkadan gelenleri ben mayınla durduracağım. Sen git.
Eyvallah.
Düz git düz. Bir yoldan.
Yapacağınız yol mimarisiniz kim ya?
Where there's Humane Labs, there's Merryweather. Two nuggets from the The same turd. Just be sure to wipe your ass, okay?
<laughs>
Keh keh.
Mayınlarımı kullanıyorum. Çok eğlenceli. Bu arada arkadan gelen mermilere karşı sana kalkan oluyorum da önden sıkarlarsa yapacak bir şey yok.
Önden sıkarlarsa kafa atarım. Aynen şöyle.
Atma işte. Yapma onu.
Aynen şöyle.
Aga alo yapma onu yapma. Bak sağ altta ne yazıyor? Health yazıyor.
Aa, sağlığımız bozuluyormuş.
İşte o yüzden diyorum onu patlatma.
İttir ittir. <laughs>
Yani bitireceğim biraz daha hızlı.
As soon as you've lost them, bring everything back here. I can't wait anymore.
Lan oğlum. Aa.
Aga nasıl gittin sen oraya? Ben seni bırakıp nasıl o? Dikkat et oradan uçma aşağı. Tamamdır artık araç bizim.
I'll give you a chunk for grabbing all that stuff. A mobile acid lab? Gotta be worth the investment.
Ups. Upsi.
Oğlum bu arabanın fiziği çok kötü lan.
Arabanın orijinali de öyle zaten. Hollanda'da bu araçla at taşıyor. Bir gün görürsen fotoğrafını çeker. Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun.
Couldn't have done it better myself, friendo.
Nice. Buralar böylece dozlarımızı tamamladık mı şimdi? Bu son muydu?
Tabii ki artık bu görev tamam.
Ay çok mutluyum.
Şimdi bu yan taraftaki depo gibi yerden içeri girebiliyorsun. Orada asit labı modifiye edebiliyorsun. Asit labın motorunu modifiye edebiliyorsun.
Şimdi artık onu yaparız.
Efendime söyleyeyim. Ha, böyle sosyal alan gibi alan var. Luchadora var her şeyden önce.
Şimdi siyah ekrandayız. Bunu daha sonra detaylı konuşuruz. Buraları izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.